Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kar yapacağız arkadaşlar. Hiç kar ya, hiç kar lan oynamamıştık. Hep özlüyoruz. Bir keresinde geçen sene yağmıştı. O da çok azdı. Sakarya'da yağdı arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce malzemelerimiz <laughs> saç köpüğü, saç kremi yani. Saç köpüğü neymiş? Sonra <laughs> ya unutuyorum ya.
Karbonat. Kızım şunu çek kapatsana, oradan ses geliyor ama o videonun sesi geliyor ama kızım.
Tamam, kapatayım.
Bebek hanım sen yine çek onu.
Tamam, kapattım. Kapattım arkadaşlar. <laughs> YouTube'a bakıyordum. Neydi adı?
Karbonat.
Ha, karbonat tozu lazım arkadaşlar. Ve tepsi gibi tabak da olur, tepsi de olur. Ama illa tabak gibi tepsiler lazım arkadaşlar. Yoksa her yere saçılı falan olmaz. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce yani şeyimi getirmem lazım. Malzemelerimi hemen getiriyorum. Durun. Evet arkadaşlar, ama çok karbonat lazım. Az karbonattan olmuyor arkadaşlar. Böyle biz 3 tane karbonat kullanacağız. Neresi 3 ya? 2 tane.
Yok.
Bir tane daha aldık. 3 tane <laughs> ya karbonatımız var. Karbonat yazdığı gibi karbonatımız var. İlk önce karbonatların hepsini tepsiye ya da tabağa falan dökeceğiz. İlk önce açıyoruz. O zaman arkadaşlar şey yapmazsanız, yani çok az karbonat koyarsanız katılaşmaz yani katılaşması lazım arkadaşlar. Aa, gitti. Dur arkadaşlar, hemen atalım üstümüzdeki şeyleri. Ha, tamam. Şimdi birinci karbonatımızı döküyoruz. Kokusu yok bunun ya. Ama kremin var. Biz yaptık arkadaşlar. Onu da videonun sonunda gösteririm. Evet. Birinci karbonatımızı döktük.
Ben geleyim bir iki tanesini oraya götür. Bu poğaçayı çok beğendim.
Kime götüreceğim paşayı? Kim götürecek ya bu?
Poğaça poğaça diyor.
Kalamaz onda benim paşam. Paşam videoları da gelecek yakında arkadaşlar. Yani bu 2021'de gelecek yani. Uyuyor şu an. Ha.
Nereye
Götürme paşayı.
Poğaça bilirsen koydaki sen yesin.
Değil mi? Ha.
Gelirim bir sürü oraya girdim. Yürümüşlerim.
O sevmişti bunu da. Ya sevsin.
Anne götürme paşayı ya.
Kızım paşayı götürmüyoruz ya.
O gelsin.
Poğaça dedim, poğaça verdim ya.
Kimse yani. Kim o? Bilmiyorum. Damak mı? <laughs>
Ben öyle.
Bu kadar yeterli be. Yeterli, evet yeterli. Arkadaşlar çok döktük. Bu kadar yeterli. Şimdi saç kremimizle.
Karbonatları bitir onu. Karbonatları bitir.
Saç kremimizin hepsini dökeceğiz. Ters mi tutmuşum ben? Ne yapmışım?
Ne büyük
Evet. Şimdi
buralar, buralar nasıl kaşınıyor?
ses duyuyor musunuz?
Yapmadı ama alerji yaptı herhalde kızım. Ennur'da bir şey yok. Kızım bir şey yok kaşınıyor.
Ha evet. Döktük, sıra en çirkin kısımda. Gördüğünüz gibi. Bir şey düşmüş. O da karbonat. Iy, krem damladı.
Tatlı koyayım mı? Götürür değil mi tatlı?
Allah seni sana vermesin. Krem. <laughs> Şimdi ellerimizi ondan yoğuruyoruz. Bunu çok çıkardım arkadaşlar. Bak yine olmadı ya. Az geldi işte. Vıcık vıcık bir şey oldu. Ama arkadaşlar Anne yardım eder misin? Karbonat az daha döker misin ya? Of. Az oldu arkadaşlar. Böyle şampuanımızı bakın.
Ne yapayım anneciğim? Söyle.
Şu karbonatı yine döker misin? Az oldu. Bütün karbonatları. Bak burada. Bu bitik mi? Aa değilmiş. Hı. Attı arkadaşlar annemin yardımıyla. Benim elim şu an vıcık vıcık bir şey yani. Arkadaşlar da birazcık şey oynasın anne kar.
Evet, kar yapma öğrensinler.
Yani arkadaşlarıyla da paylaşabilirler arkadaşlar. Bu sırmır olacak diye bir şey yok yani. Arkadaşlar bakın katılaşmaya başladı artık.
Şu kenarlardaki yapalım.
Hı.
Taşırma onu.
Anne kamerayı gösterir misin? Yani telefonu. Bakın arkadaşlar karımız oldu. Bakın. Öğretmen bir de kardan adamlarla fotoğrafımızı istiyor. Fotoğrafımızı. Ya onu bile mi söyleyemiyorum. Anne şunu da döker misin? Allah rızası için ya.
Allah rızası için bir para. <laughs> Bir para. Karbonattan ve kremle kar yapacağım. Hiç kar <laughs> çok istiyorum. Öyle fakirler var arkadaşlar. Onlar da yardım edin yani. İlk önce soru cevap gibi bir şey sormanız lazım. Scammer mısın diyecekler. Tabii ki de scammerlarsa hayır yine diyecekler.
Başka kalmadı.
Ne?
Krema koyma, başka kalmadı diyor.
Tamam. Oldu zaten. Tam kıvama geldi. Yani. Slime yaptığımızı sanmayın yani. Slime yapmıyoruz. Burada kar yapıyoruz. Hem güzel, hiçbir şey olmaz ama arkadaşlar saç kremim kimyasal olduğu için çok oynamayın, ellerinizde falan zarar gelmesini istemem yani. Arkadaşlar. Ha arkadaşlar size iyi haberim var. Cumartesi ya da cuma günü kar yağacak arkadaşlar. Onu da sabırsızlıkla bekliyorum. Hava durumlarında söylüyorlar. Benim arkadaşlarım da söylüyorlar. Okul arkadaşlarım. Yani onlardan öğrendim. Slime gibi oldu. Ama güzel oldu yani. Öğretmen de seveceğiniz bir şey yaptıracağım dedi. Sürpriz bir de yaptı. Sürpriz. Pazartesiden çarşambaya kadar bekledik yani.
Benim Zeynep halam yapmış. Bunu biraz çıkartmasın.
Ana video çekiyorum. Bak kaç yıldır video çekmiyorum anne. Bir yıldır yani senedir video çekmiyorum. Arkadaşlar özür dilerim, hiç video çekmiyorum. Yani ama bir kar gibi like yağmur yağsın lütfen arkadaşlar. Yani karlarımız sevinsin. Bu videoyu biz karları yaptık diye bu videoyu da çok seviyorlar yani. Arkadaşlar karlarınızı ve siz bu videoya bir like atın. Abone de olun. Like atmayı unutmayın. Yani like atmayı unutmayın demiştim zaten.
Yapma öyle çabuk çabuk. Biraz yapıp kardan adama çevir onu. Heh. Yumuşuyor demek öyle çok böyle tutunca. Heh. Olmuş ama.
Yumuşadı. Ama yine oldum. Diğer demiştim arkadaşlar son şeyde, son kanalda diğer karımı göstereceğim diye getirsene bir yerlerim şimdi.
Diğer karını mı göster?
Hı hı. Onu da göstereceğiz arkadaşlar. Annem benim sanki asistanım oldu. <laughs> Hep böyle.
Öyle video gelmesi için de 10.000 like bekliyorum sizden. Lihe bir de like burada. Bakın. Bakın. Şu an bunlarla birleştireceğiz. Değil mi anne? Of, yumuşadı. Bak kar.
Onu bırakacağım o zaman biraz sertleşsin o.
Tamam.
Hı hı. Koy şimdi biraz yemeğini yersin. Sonra da kardan adamını yaparken çekersin. Tamam mı?
Hı hı. Sonra da ödevler tabii ki de.
Evet. Bırak sen bence onu biraz artık.
Tamam dur, at anne bütün karları tepsiyle at. Arkadaşlara göstersene eski karımı. Diğer bak çok sert olmuş. Taş gibi bir şey olmuş bakın. Muabele.
Git sen ellerini yıka, ben biraz onu yedireyim. Kurusun ha.
Tamam yedi. Arkadaşlar anne ortaya geç bence. Arkadaşlar senin halini görsün. Arkadaşlar hiç annemin halini gördüler mi?
Görmesinler, boş ver. Hadi sen git yıka ellerini. Kapatalım artık, olur mu?
Wow, wow, wow. Arkadaşlar hem de soğuk değil yani kar çok soğuk. Bazılarını yani hasta ediyor kar. Yani hasta edenler lütfen az oynasın. Balkonda falan oynasınlar. Bir şey olmasını istemem. Ben ellerimi yıkıp geliyorum arkadaşlar hemen. Arkadaşlar çok oynamayın yoksa elleriniz yanar. Şu an yanıyor benim. Ve elleriniz kızarır.
Kapatıyorum artık.
Kapat.